Hepinize merhaba arkadaşlar, Yalandan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle topta pop oynayacağız. Rengi çok garip olmadı mı? Utandım valla. Topta pop oynayacağız. Karşımızda Riven var. Yenilmezli Riven sıkıntı yaratabilir. Muhtemelen Kaniçen itemiyle başlayacak. Ee, o şekilde güzel, kolay bir maç olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Bize bunu zaman gösterecek. Bu arada support Aphelios bizim piremiz. Bakalım nasıl oluyor. Hadi bakalım. Başlayalım.
Sen varsın.
Hadi bakalım. Bu maçı rahat kazanacağız.
Şey var. Suikastimiz de var. Bunlar da suikastçı değil. Gerçi Diana varmış ya. Diana'yı görmedim. Tamam.
V P.
Hemen bitti oyun. <laughs>
<laughs> O şampiyonla. Riven'a bana bir kere şey geldi.
Tam C T S ya.
Ya tabii canım, tam G T C'yim. Poppy'yi göre göre adam aldı, hak etti valla. Ha, Viego da topa gank atar mı direkt?
Aynen öyle.
Gördüm ben de. Ben de gidiyorum oraya. Çok güzel.
Bitti oyun ya. Onun için.
Adam tabii canım hata üzerine hata yapıyor adam şu an. Ha, şimdi teleport atıyor. Öldük mü? E, düz duruş falan da filan da. Öldü ama. İyi, üç kill aldım ben. Neyse, benim için mükemmel. Adam yok oldu gerçekten ya burada. Hmm.
Ha, bir dahaki dive'da keseceğiz onu. Çok güzel. Bir dünya farm kaçırdı yine burada. Viego gelirse kesebilir miyiz diye bakıyorum. Muhtemelen keseriz onu da. Güzel. Ben dediğim gibi bu adamın karşında artık hiçbir şansı yok ya.
Aynen öyle.
Zaten kaybettiği bir match'e bu oynuyor. Sıçrası yok Karma'nın. Bitkinliği de yok, haberiniz olsun.
Yok ettik ya. Çok basit oldu böyle.
Öldüm herhalde burada. Yok. Aa.
Ah be, son saniye.
Kısa attı. Sola doğru doşlardım ama. İşte güzel. Evet, ona yetişeceğim, gel. Top kuleyi alalım. Top kuleyi alalım.
Şu tek yedi ya direkt.
O adam da nereden baksan kastı ya.
Kefaret beş saniye var.
Tamam.
Beni kesersin diye.
Bunlar totemle buralara gelmez ki o adam. Aa.
Tamam nereden kaçtı? Yok ölmez. Hani sen bastı, şey bastı.
Hı hı. Güzel. Ejder çıkıyor Alev.
Kesersin aslında.
Güzel. Üçlü kuvvet değiştiğinden beri Poppy mana ihtiyacı duyuyor ya. Mana yetmiyor. Sana.
Donmuş yürek var.
Ya öyle eşyalara ihtiyaç duyuyorum.
Hmm. Yavru geyik Poppy vardı, var mı sende?
Hepsi var bende. Bütün kostümler açık.
Bayağı güzel ya.
Hı hı. Hextech sonuçta diye genelde Hextech kullanıyorum. Ama en sevdiğim kostüm aslında Yıldız Muhafızı. Yıldız Muhafızı da çok iyi.
Bana yavru geyiği seviyorum işte. Yavru geyik mi? İsmini de tam bilmiyorum da karlı marlı bir şey var ya.
Yavru, yavru geyik Poppy aynen. Yavru geyik Poppy. Ee, ben şimdi şey alayım. Gargoyle alayım. Gargoyle da çok güzel eşya ya bence.
Güzel güzel. Çok pis kalkan veriyor. Bir direnci zırh. Hepsi veriyor ya.
altmış altmış zırh veriyor. Zırh büyü direnci veriyor. Ee, bence mükemmel.
G G o zaman ha. G G V P.
Güzel oldu.
Hasarlara da bakalım. Hasar tablosu da bu şekilde arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyip beğeni de atan arkadaşların hepsini çok seviyorum. Beni izlediğiniz, abone olduğunuz için çok sağ olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.